Herkese merhaba. Lezzetli Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün mutfaklarımızın olmazsa olmazı, vazgeçilmezi, şifa deposu, vücudumuza çok faydalı bamya yemeği, etli bamya tarifim var. Dağılmadan, sünmeden, lokum gibi lezzetli mi lezzetli, hem göze hem damağa hitap eden bamya yemeğinin püf noktalarını vereceğim arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlemeniz çok önemli. Tarifi aynen yaparsanız lezzeti yakalarsınız. O yüzden püf noktalarına dikkat edelim. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Şimdi bamyalarımızı e, alalım. Ben yarım kilo bamyadan yaptım bu yemeği. E, bamyalarımız bu şekilde uçlarını soyalım arkadaşlar. Kalem gibi olacak şekilde incecik. Evet. Bu şekilde soyalım. Bakın ne kadar ince soyarsanız o kadar iyi olur arkadaşlar. Çünkü bamya biliyorsunuz biraz salyalı bir sebzemiz. Onun için incecik soyalım ki e, içindeki salyalar dışarıya fışkırmasın. Evet. Bamyalarımızı bu şekilde soyduktan sonra derin bir kaba alalım. Üzerine yarım limon suyu, üç kaşık elma sirkesi ve üzerine çıkacak kadar soğuk su ilave edelim ve karıştıralım. İyice karıştıralım ve yarım saat bu suyun içerisinde kalmasını sağlayalım. Arada karıştırmak suretiyle böyle bekletelim. O beklerken biz diğer işlemlere geçelim. Sebzeleri doğramaya başlayalım arkadaşlar. Domatesi doğrayalım ince ince. Sonra havucu doğrayalım. Sonra bir de kapya biberimiz var. Soğanımız var. Bunları doğrayalım.
Evet, şimdi, e, bir ocağa yayvan bir tencere olur, tava olur. Yayvan olması benim için önemli arkadaşlar. Derin değil, böyle yayvan olursa daha iyi pişecektir. Yarım bardak zeytinyağı ilave edelim. Siz isterseniz etli olduğu için, e, katı yağ da koyabilirsiniz. Ya da ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Ama ben, e, zeytinyağı tercih ediyorum. Yağ ısındıktan sonra üzerine ince ince doğranmış yüz gram etim var. Onu ilave ediyorum. Ben sebze yemeklerinde çok fazla et koyma taraftarı değilim. Çünkü bu sefer etin tadı sebzenin tadını bastırmış oluyor. Ben sebze yemeklerinde sebzenin de tadını almak istiyorum. O yüzden etini çok fazla koymuyorum. üç dört dakika eti kavurduktan sonra üzerine doğradığımız soğanı ilave ediyoruz. iki dakikada onu soteliyoruz. Evet. Şimdi, e, geçen seneden biber salçası yapıp buzluğa koymuştum. Onun da tarifini veririm bir ara size. Bu sene de yaparsam eğer. Ondan iki parça ilave ediyorum. Bir de kapya biberi uzun uzun doğranmış. Yani iki santim uzunluğunda. Domatesleri ilave ediyorum. Kapya biberi ilave ediyorum. Ve havucu ilave ediyorum. Bu şekilde üç dört dakika kavurduktan sonra üzerini düzleştiriyorum arkadaşlar. Bir daha karıştırmayacağım çünkü bu yemeği. Güzelce suda beklettiğim, üç dört su daha yıkadığım, salyalarından arındırdığım bamyayı ilave ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi karıştırmayacağım bir daha. Piştikten sonra servis yapana kadar böyle üzerine bir aparatla bastırıyorum. Siz elinizle veya bir tabakla, kepçeyle de bastırabilirsiniz. Düzleştirebilirsiniz. Yani düzleştirmek önemli. Sosun içine batması. Domatesleri ilave ediyorum. Üzerine biraz. Bu şekilde yarım limon doğradım ince ince. Onları ilave ediyorum. Evet.
Evet arkadaşlar, yarım bardak su ilave ettim. Söylediğim gibi hiç karıştırmayacağım yemeği. Sakın karıştırmayın. Bamyayı karıştırmak iyi değil. Çabuk dağılan bir sebze. Sonra böyle çok görüntüsü falan güzel olmuyor. Tuzunu ilave ettim. Şöyle iyice limonlarla birlikte bir bastırıyorum üzerine tekrar. Evet. Sos altta kaldı. Şimdi piştikçe, e, bamyanın içine işleyecek sosu da. Şimdi üzerini bir tabakla örtüyorum. Güveçte pişmiş havası veriyor arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Kısa mesafeli buharda piştiği zaman çok daha iyi oluyor. Üzerine bastırıyorum. Bir bardak daha su ilave ediyorum. Toplamda bir buçuk bardak su ilave etmiş oldum. Ağzını kapatıyorum. Hiç karıştırmadan otuz dakika pişiriyorum. Yarım saat dinlendirdikten sonra sizinle birlikte şu an açıyorum arkadaşlar ağzını. Bakın nefis oldu. Harika oldu. Tam kıvamında oldu arkadaşlar. Bu tarif hiçbir zaman şaşmaz. Sebze yemeklerinde ben bu tarifi kullanırım hep. Bakın bamyalar diri diri. Ama ağzınıza aldığınızda lokum gibi. Tadı bir harika. Çok güzel, mutlaka böyle yapın arkadaşlar ve deneyin. Çok memnun kalacaksınız. Bakın tabağa dökerken de suyunda hiçbir salya falan yok. Rengi de muhteşem oldu. Havucu ben ara sıra böyle sebze yemeklerinde kullanıyorum. Siz de kullanın. Faydalı bir e, sebzemiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi muhteşem oldu. Arkadaşlar e, seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Gelecek harika tariflerden haberdar olmak için zili açmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle, sağlıkla, hoşça kalın.